Uyandır anneyi. Uyandır anneyi. Hadi. Bir çek saçını annenin. Bas yaygarayı. Özledik seni de. Uyan artık de. Korkma meleğim, buradayız biz.
Ee, neyse geçti, geçti, geçti.
Geçecek tabii. Umut da burada. Baba da burada.
Öyle uyuyamadım da gece. Döndüm durdum ondan. Huysuzum biraz. Ama acıkmıştır benim oğlum, kalkacağım şimdi. Sen biraz dolaştırır mısın? Ben annemi arayayım.
Tamam, kestireyim tabii. Ben hazırım zaten bak. Biz şimdi gezeriz oğlumla. Değil mi oğlum? Biz dolaşalım. Taktık şeyimizi de gel bakalım. Uyandırdık anneyi. Bak böyle bakma.
Bir şey yok. Kötü bir şey yok. Kötü bir şey yok. Annem, ne zaman döneceksin?
Sonuçta zorlu bir doğumdu. Gecikmeli de olsa bir lohusalık sendromu yaşıyor. Çok normal.
Öyle. Öyle tabii ama işte. Ne yapayım? Böyle ben de telaşlanıyorum. Ben nasıl destek olabilirim bu süreçte?
Anlayışlı olman yeterli. Yani eğer durum daha kötüye giderse ben doktoruyla konuşurum, bir uzmana danışırız. Ama hiç gerek kalmayacak, merak etme.
Ya ben arada böyle kendi derdime düştüm. Senin gidişini konuşamadık. Vallahi ne yalan söyleyeyim. Reyhan'la ben de çok üzüldük. Ama karar senin tabii ki de. Sadece hiçbir şey için üzülme. Çünkü senin suçun değil.
Yani böylesi hepimiz için daha iyi olacak. Hem sizin ailecek biraz baş başa kalmaya ihtiyacınız var.
Yolculuk ne zaman?
Üç gün sonra. Ama herkese veda edeceğim sırayla.
Ben kardeşliğini de halalığını da unutmayacağım.
Ben de senin abiliğini asla unutmayacağım.
Oğlum, özleyecek miyiz halayı ha? He?
Halacığım.
Artık gideriz ziyarete Berlin'e. Olur mu?
Halacığım. Bu arada artık bir şey yapamaz diye.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.